Evet arkadaşlar, sezon sonu transferi için açık arttırmamız başlıyor. Bize öyle bir talimat gelmedi. Başkana sormam lazım. Tamam ya, ben varım, ne olacaksa olsun. Ucuza yetenekli topçular varsa ben de varım.
Ben yokum da.
Bu.
Çipunu sevdiğim yüzünden alsam da bağ yorulmaz o oyuncu.
Yok lan gir, vallahi bir şey yapmayacağım.
İyi daha tamam.
Beyler, ilk oyuncu Alexander Sörloth. 500 bin euro yıllık kiralama ücretiyle açıyorum.
Sörloth'umuzu çalmışlar.
Ya Galatasaray'da girsin şu açık arttırmaya. Onun istediği oyuncu kesin bize gelir. Lan oğlum bak, girerim dağıtırım ortalığı. Şşş beyler hadi. Tamam, 600 bin euro yıllık, bir de 50 bin euro imza parası. Var mı arttıran? 700 bin euro yıllık, 100 bin euro da imza parası. Ulan görürsün sen. 700 bin euro yıllık, 100 bin euro imza parası, bir de akbil. Vay arkadaş, akbil ha. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Oh be. Oğlum adam akbil farkıyla aldı lan. Şimdi sıradaki oyuncumuz Abdülrezak Kovacevic. 50 bin euro ile açıyorum. O kim lan? Harbiden bu kim?
200 bin euro artı 50 bin euro da imza parası. Hadi sat çabuk sat da.
Tamam sakin, satıyorum. Satıyorum. Sattım. Kim aldı lan bu? Vallahi ben de anlamadım.
Oğlum ayda duyulmamış oyuncular alıp yıldızlaştıran tek takımdır Trabzonspor.
Ne yıldızlaşması lan? Adam bu isimle takımdaki diğer yıldızları söndürür.